Çok çok fazla yanaşmayın bir dakika.
Hidayet abi.
Fotoğrafını çekin pazar. Gidin abi. Gitme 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 gitme. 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 Gitme bekle. Bekle. Git, git abi sen git git.
Kanka çok yönlendirme de ses direkt bana giriyor.
Ha, öyle mi?
Evet genç, maskeni düzgün takın. Düzeltelim maskeyi. Buyurun, hoş geldiniz, buyurun. Turbun etiketi yok. Eksik etiket kalmasın beyler. Ee, yasaktan sonra paketli halde satışına izin verildi. Bundan sonra paketli halde bu şekilde satışı devam ediyor. Herhangi bir problem yok şu anlık. Kapalı üstü tamamen.
Ne, nelere dikkat ediyoruz başka?
Burada poşetli olması, açıkta olmaması, e, yani havayla teneffüs etmeyecek şekilde e, korunaklı şekilde satılması gerekiyor.
Pazarda başka nelere dikkat ediyoruz? Özellikle son günlerde.
Pazarda en çok e, dikkat ettiğimiz zaten e, etiketler. Vatandaşın en çok şikayet ettiği e, konulardan başında gelen etiket konusu. E, etiketleri düzenli olarak kontrol ediyoruz, eksikleri söylüyoruz. E, aynı zamanda düzen, tertip, maske takmaları konusunda zaten hepsi e, yeteri kadar zaten tecrübe etti. Çoğu hastalığı geçirdiği için de biliyorlar. O yüzden maskeyi özellikle kontrol ediyoruz. Dikkatli olunması konusunda e, yoğunluğu engellemeye çalışıyoruz. Yani bir tezgahın etrafındaki bir yoğunluğu engellemeye çalışıyoruz. Onun haricinde genel rutin kontrollerimiz devam ediyor pazarla alakalı.
Peki bir, bir isim soy isim alalım.
Yani e, uyarımızı yapıyoruz zaten etiketsiz olanlarla alakalı. Yeşillik işleri biraz uzun sürdüğü için e, arkadaş zaten bitirmiş, etiketini de koyuyor. E, bir şey olursa, eksik bir şey olursa zaten gerekli uyarıları yapıyoruz. E, kolay kolay da pazarlarımızda bununla alakalı bir sıkıntı olmuyor. E, esnafımız buna duyarlı zaten. E, etiketlerini de gayet nizami şekilde koyuyorlar. Olmayan olursa zaten ceza işlem uyguluyoruz.
Tabii Mustafa Şengül. Denetimler iyi abi, güzel. Tabii ki maske olsun, eldiven olsun, hijyenik konularda çok çok uyarı alıyoruz. Dikkat ediyorlar. Ondan sonra etiket olsun, müşteriye davranış olsun. Bunlar çok dikkat ediliyor. Biz de elimizden geldiğince uymaya çalışıyoruz.
Anne, çünkü az gittiği için mecburen vakumluyoruz. Ha evet, e, şey için daha sağlıklı, daha şey olduğu için pandemi nedeniyle vakumlayarak satıyoruz. Yani denetimden e, tabii ki iyi de e, ama öz denetim çok daha iyi. Yani biz kendi kendimizi denetlersek e, denetimi yapan arkadaşlar da rahat ederler.
Tamamdır. Tamam. Tamam. Bir
İsim nedir?
Orhan Güner.
Tamam.
İsim soy isim?
İbrahim Akılı.
Teşekkür ederim. İsim soy isim? Teşekkür ederiz. Hayırlı satışlar.